Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hamster Kombat'ta yirmi Haziran için günlük combo kartlarına bakacağız. Öncelikle Mine kısmına tıklayın arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar Mine kısmından ilk kartımız Markets kısmından GameFi Tokens var. Bundan bir tane almamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ilk günlük combo kartımızı aldık. Sırada ikinci kartımız var arkadaşlar. Bunun için hemen aşağıya inmeniz yeterli. Şurada en aşağıda solda P iki P Trading var. Bundan bir tane almanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ikinci kartımızı aldık arkadaşlar. Sırada son kartımız kaldı. Bunun için evet arkadaşlar, son kartımız için special kısmına girmeniz gerekiyor. Şuradan aşağıda hemen Villa for the Dev Team diyor. Bundan bir tane almanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünün günlük combo kartlarını tamamladık. Bundan sonraki günlük combo kartları ve günlük şifreler için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.